Sane transferi gerçekten e, bugün başlayan bir transfer değildi. Bunu hep zaten söylüyorduk, anlatıyorduk. E, Ocak ayında başlayan bir transferdi ve hocamızın birinci sırada olan bir transferiydi. E, başkanıma da e, bana da bizzat hocamız Sane'yi alırsak çok e, faydalı olacağını, çok istediğini bize iletti. Bunun üzerine biz Sane'de gerçekten çok gizli bir e, transfer süreci yürüttük. E, bunu da yani çok güzel bir şekilde de başardık. Yani bakmayın e, çok farklı rakamlar, teklifler vardı masada. E, farklı kulüpler vardı. Avrupa'dan Arsenal vardı. Farklı kulüplerin de teklifleri vardı. E, biz çok tüketim toplumu olduğumuz için hemen bazı şeyleri çok çabuk tüketiyoruz. Sane'yi indir geldiği dönem hemen başka bir transferler konuşulmaya başladı. Bunun için biraz acele etmememiz lazım. Biz e, her şeyi planlıyoruz. Neyi planlıyoruz? Bu seneyi de planlıyoruz, önümüzdeki seneyi de planlıyoruz. Bu sene yaptığımız transferlerin rakamlarını önümüzdeki sene önümüze çıkmaması lazım. Fair play açısından bu sene yüzde seksen limitlerin içinde olduğumuz süreçte seneye bu yüzde yetmişe düşecek. Ama gerçekten başkanımızın vizyonuyla biraz önce açıkladı. Şimdi sponsorluk yapıyoruz. Göğüs sponsorluğu. Sadece Türkiye'yi yapıyoruz. Diğer takımlar komple ülkeleri, yani o ufku görmemişler. Sadece e, tek bir sponsorları var. Bu sene onlar da değiştirmeye karar verdiler. Onun için Fatih Bey'le şu an Türkiye'de yaptık. E, gerçekten tekrar teşekkür ediyorum. Bu transferlerimizde de yani Sane'yi getirdik ama Sane'de henüz o şeyi yaşayamadık. Onu yaşayalım bir önce. Bugün Avrupa basını sadece Sane'yi konuşuyor. Bizde de farklı futbolcular konuşuyor. Hepinizin YouTube kanalları var, farklı kanalları var. Bunu da bir serzenişte bulunmak istiyorum. Sabah kalkıyorsunuz, bir transfer getiriyorsunuz. Sabah <laughs> kalkıyorsunuz, akşam başka bir transfer. Ve durmadan da e, bu süreçte bizleri de arıyorsunuz, soruyorsunuz. İbrahim Bey olsun, beni olayım, herkesi devamlı arıyorsunuz. Başkanım sizi de arıyorlardır herhalde.
Yok, beni kimse aramıyor.
Yani şimdiden söylüyorum, küserseniz alınırsanız da açık açık söylüyorum. Transfer biraz gizli,
Yani siz varken beni arayan yok yani.
biraz gizlilik seviyesinde gitmesi lazım. Sane'de böyle bir transfer dönemi oldu. Gerçekten şimdi burada size de P M E'ye de çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman basamak haline getirmedi Sane transferinde. Ee, kimseyle yarıştırmadı. Oyuncu zaten Galatasaray'a geldiği için çok mutlu. Nereye geldiğini çok iyi biliyor. Ve o geldikten sonra da şu anda ben e, bir konuşmamda da söylemiştim. Galatasaray artık e, kime gitse gitmeden insanlar gelmek istiyor demiştim. Bunu insanlar farklı şekilde algılamıştı. Bunu siz de görüyorsunuz ne kadar e, dünyadaki futbolcular Galatasaray'a gelmek için. Çünkü projemiz çok büyük. Biz e, başkanım üç senede koyduğu proje, bugün geldiğimiz ekonomi Deki e, durumumuz bunu gösteriyor zaten. Galatasaray şu anda çok farklı bir noktaya geldi.